Merhaba sevgili dostlar. Dün Devlet Bahçeli ile ilgili yapmış olduğum video büyük bir izlenme sayısına ulaştı kısa süre içerisinde. Böylece bunun nasıl bir ihtiyaca karşılık geldiği de ortaya çıkmış oldu. Cevap verilmesi gereken çok sayıda soru varken bu sorulara cevap vermek yerine soruları soran insanları suçlayan insanlar büyük bir boşluğa neden olmuştu. Belki de bu boşluğu ben doldurduğum için böyle bir izlenme sayısına ulaştı diye düşünüyorum. Bu videonun altında bazı arkadaşlarımız sen kimsin, işte bunları hangi sıfatla söylüyorsun, MHP'yi nereden biliyorsun, MHP'yi ne kadar tanıyorsun gibi sorular sordular. Bu soruların içerisinde hakaretler olmasaydı bu soruların altına bu yorumları yazabilirdim veya bu cevabı buradan vermeyebilirdim ama soruları sildiğim için kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben 7 Haziran seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin kazanmış olduğu 80 milletvekilinin 40 tanesini 1 Kasım seçimlerinde Tayyip Erdoğan'a hediye eden Devlet Bahçeli'ye ve onun genel başkan olduğu Milliyetçi Hareket Partisi'ne 35 sene hizmet etmiş bir insanım. 35 senenin tamamını Devlet Bahçeli'ye demek yersiz olur. Onun bu partideki varlığı 27 yıl oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bu sıradan bir hizmet değil. Hani bir parti üyesinin ya da bir seçmenin vereceği bir hizmetten bahsetmiyoruz. Ben aynı zamanda müzisyenim ve Güney bölgesinde özellikle Mersin'de neredeyse 20 yıl yaşadım. Bu 20 yıl boyunca Milliyetçi Hareket Partisi'nin neredeyse bütün faaliyetlerinde şarkıcılık yaptım, sunuculuk yaptım. Devlet Bahçeli'ye çok sayıda mikrofon takdim ettim. Dolayısıyla bu yapıyı çok yakından takip ettim. Hayatının her saati, hatta her dakikası siyasetle geçmiş bir insan olarak doğal olarak bütün siyasal süreçleri izliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi de uzun zaman gönül verdiğim bir parti olduğu için doğal olarak oradan o hareketin içerisinde olmasam bile şu anda orayı da izliyorum. İkinci bir konu, ben Ergenekon davasının, kamuoyunda Ergenekon davası olarak bilinen davanın 10. tutuklusuyum ve ağırlaştırılmış müebbet cezasıyla yargılanan sanıklarından birisiyim. 22 ay Ergenekon davasından hapis yattım. Aynı zamanda 1 Kasım seçimlerinde sahip olduğu 40 tane milletvekilini AKP'ye hediye eden ve onu yeniden iktidara getiren Devlet Bahçeli ile ilgili Devlet Bahçeli kitabını da yazarıyım. Sadece bu kitap değil, birçoğu AKP ile ilgili Haram Saltanatı, Küresel Kukla, AKP, Akyargı gibi çok sayıda Paralel Kumpas, Diyalogtan Darbeye, Politikacı gibi çok sayıda kitabın yazarıyım.
Aynı zamanda Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli tarafından çok sayıda davaya konu olmuş bir insanım. Bu nedenle de Avrupa'da siyasi sığınmacıyım. Gelelim bu videoları neden çekiyorum? Devlet Bahçeli öldüyse neden bunu paylaşıyorum? Ölmediyse neden yalan söylüyorum falan gibi iddialara. Birincisi, bir siyasetçi yönettiği ya da yönetilmesine aracılık ettiği bir ülkede çok büyük zararlara neden olmuşsa o siyasetçinin yaşayıp yaşamaması, sağlıklı olup olmaması o ülkede yaşayan herkesi ilgilendirir. Dolayısıyla bir siyasetçi sağlıklıysa bunu o siyasi partinin kurulları belgeleriyle, videosuyla, fotoğraflarıyla bunu izah etmek zorunda. Ben Devlet Bahçeli'nin öldüğünü ispat etmek zorunda değilim. Gidip morgun kapısını açamayacağıma göre, ama onlar sağlıklı olduğunu ispat etmek zorunda. Onun için hani bunun neden peşine düştünüz filan, bunlar saçma sorular, öyle söyleyeyim. Gelelim Devlet Bahçeli'nin Abdullahöcalan gelsin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun, terörün bittiğini, bitirildiğini söylesin, haykırsın gibi bir üst perdeden başlattığı 2025 model çözüm sürecine. Her şeyden önce bu sürecin 2023'ün Kasım aylarında başladığı ve alttan alta yürütüldüğü çeşitli bölücü örgüte yakın kaynaklar tarafından ortaya konuldu ve bunlar yalanlanmadı. Devlet Bahçeli'nin Abdullahöcalan gelsin mecliste konuşsun sözleriyle başlayan ve 80 milyon insanı şok eden o açıklamasından sonra adına işte çözüm süreci denilmese bile bir süreç başlatıldı. Fakat bu süreç sağlıklı ilerletilmedi ve ben şundan rahatsız değilim. Yani bu ülkede yaşayan Kürt, Türk insanların birbiriyle barışması, birbiriyle konuşmasından rahatsız değilim. Bunun gerçekten Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milletinin yararına yapılmış bir faaliyet olduğunu bilsem çok rahatlıkla evet çok iyi yaptı Devlet Bahçeli derim. Fakat çok yakın tarihe kadar ve halen de bakın mesela bugün Yıldıray Çiçek'in paylaşımına baktım biraz önce. Ya bu kadar kepazelik olmaz. Yani sen bir taraftan senin genel başkanın olacak İzzet Ulvi Yönter bu süreci nasıl desteklendiğine dair paylaşımlar yapacak. Sen o hareketin gazetesi olduğu iddiasıyla çıkarılan Türk Gün'de, aslında o bir gazete falan değil, parti bültenidir.
böyle saldırgan bir şey yapıyorsun? Yani bir tarafta partinin üst tarafı Abdullah Öcalan'la fingir diyor deyim yerindeyse, sen aşağıda işte yok CHP heplilerle, demlilerle bir araya gelmiş falan diye alttan yumruk sallıyorsun. Dolayısıyla samimi olmayan bir süreç. Bu sürece neden ihtiyaç duyulduğu, bir defa bunun yerli ve milli bir proje olmadığı açık. Yani yakın zamana kadar AKP iktidarını ve PKK'nın varlığını bu ülkenin beka sorunu olarak gören Devlet Bahçeli'nin artık onların yokluğunu beka sorusu olarak görmesi, sorun olarak görmesi eşyanın tabiatına aykırı. Biraz önce de ifade ettiğim gibi yakın zamana kadar demlilerle ilgili işte demleniyorlar, yok masanın altında dem var filan ifadelerini sahibi bugün bırakın demi PKK ile aynı çuvalın içerisine girmiş. Ve bunun sorgulanmamasını istiyorlar. Yani biz diyorlar bir yandan PKK ile iç içe olalım, görüşelim, barışalım, sevişelim. Ama siz buna karışmayın. Böyle bir dünya yok. Şimdi gelelim bugün Abdullah Öcalan'ın gönderdiği mektubun içeriğine. Şimdi bu önemli bir konu olduğu için buradan notlar aldım. O notlardan okuyarak cevap vereceğim doğal olarak. Birincisi, sürecin açıklandığı, daha doğrusu mektubun okunacağı toplantıya Sırrı Süreyya Önder bu sürece katkı veren insanları sayarken en başta barış akademisyenleri dedi. Barış akademisyenleri, bu barışta sizin katkınız yadsınamaz. Sizleri saygıyla selamlıyorum dedi. Peki bu barış akademisyenleri kimdi hatırlayın. Bugün İzzet Ulvi Yönter'in bir gaziye yardım ettiği için, bir şehit ailesine yardım ettiği için yaşa var ol reis dediği Sedat Peker'in onların kanlarında banyo yapacağız dedikleri adamlardı. Barış akademisyenleri. Şimdi bir tarafta bu süreci yönetenler barış akademisyenlerine teşekkür edilmesi gereken insanlar arasında birinci sıraya yerleştiriyorlar. Dikkat edin. Ondan sonra sayıyor sayıyor, Gar katliamında öldürülenler, Suruç katliamında öldürülenler, ölen işte polisler ya da bütün vatanın bütün evlatları, askeri ve polisi diyor. Ondan sonra emeği geçenleri sayarken Sayın Cumhurbaşkanı diyor, Sayın Bahçeli diyor, Sayın Özgür Özel diyor.
Böyle anlatıldı. Önce metnin Kürtçesi okundu. Ondan sonra Türkçesi okundu. Bu da ciddi bir ayrıntıydı. Gelelim içeriye. Abdullah Öcalan titizlikle hazırlandığı belli olan mektupta PKK'nın nasıl bir ihtiyaca karşılık olarak kurulduğu konusunda şunu söylüyor. Kürt realitesinin inkarı başta ifade olmak üzere özgürlükler konusunda yasaklardan kaynaklı oluşan zeminde doğmuştur diyor pkk. Yeniden ifade ediyorum. Kürt realitesinin inkarı başta ifade özgürlüğü olmak üzere özgürlükler konusunda yasaklardan kaynaklı zeminde doğmuştur diyor. Açalım. Bugün ifade özgürlüğü konusunda ne değişmiştir mesela? Yani bugün ben Abdullah Öcalan katildir dersem diyebiliyor muyum bunu? Büyük ihtimalle MHP'liler döver beni. Ya bugün bu ülkede kimlerin tutuklandığını, kimlerin hangi şeyi... Mesela Selahattin Demirtaş neden cezaevinde? Bu süreci yöneten bölücübaşı Abdullah Öcalan da dahil olmak üzere buna cevap verebiliyor mu? Bir taraftan bu süreç yürütülürken halen neden HDP'li, DEM'li belediyelere kayyum atanıyor? Buna cevap verebiliyor musunuz? Bu mu özgürlük? Yani ben PKK'nın kurulduğu süreçte ya da AKP'ye kadarki süreçte öyle bu HADEP'ten, DEP'ten, işte eski bu partinin bir sürü ismi oldu. O isimlerden herhangi bir belediyeye böyle bir operasyon yapıldığını hatırlamıyorum. Kayyum atandığını hatırlamıyorum. AKP ile başladı bunlar. İhtiyaç buymuş. Yani böyle bir ihtiyaç olmuş. Abdullah Öcalan o kadar bebeği ifade özgürlüğü için, özgürlükler için ve bu yasaklardan kaynaklı zemini ortadan kaldırmak için kurmuş. Böyle söylüyor. Neden bu kadar uzun sürdüğü konusunda da diyor ki PKK'nın güç ve taban bulması demokratik siyaset kanallarının kapalı olmasından kaynaklanmıştır diyor. Nasıl yani demokratik siyasi kanalların kapalı olması derken, yani Türkiye'de ben beni bildiğim bileli Kürt siyasal hareketinin partileri var ve bu partinin milletvekilleri her zaman meclise girer. Eskiden bir baraj vardı ama bu baraj sadece onlara yönelik değildi. Hatta o baraj çoğunlukla onlar tarafından bağımsız milletvekili falan belirlenerek aşılıyordu. Diğer siyasi partiler için, diğer siyasi görüşler için böyle bir baraj uygulanıyordu. Dolayısıyla bu nedenle bu kadar uzun sürmüş. Yani demokratik siyasal kanallar kapatılmış, onun için tahammül edememişler, devam etmişler terör estirmeye.
Neden tasfiye edildiğine, yani bugün terör örgütünün faaliyetlerine neden son verilmesi gerektiğine konusunda da diyor ki, ülkede kimlik inkarının çözülüşü, ifade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler diyor. Ya insan utanır. Yani bugün ciddi ciddi bu ülkede ifade özgürlüğünün yaşandığından bahsedebiliyor musunuz? Yani bu ülkede neden Ümit Özdağ cezaevinde? Neden bir sürü gazeteci cezaevinde? Neden mesela ben ülkesini, milletini çok seven bir insan olarak 58 yaşına kadar bir pasaport dahi edinmeyen bir insan olarak şu anda yurt dışında yaşıyorum? Hangi özgürlükten bahsediyorsunuz? Devam edelim. Bebek katili Türk ve Kürt kardeşliğinin 200 yıla dayandığını söylüyor ve bu kardeşliği bozmaya çalışanların dış güçler olduğunu. Çok tipik değil mi? Tayyip Erdoğan, Bahçeli, Abdullah Öcalan hepsi dış güçlere havale ediyor işi. Satır arasında Atatürk düşmanlığını, Cumhuriyet düşmanlığını ortaya koyuyor. Diyor ki Cumhuriyet'in tek tipçi yorumlarının bu kardeşliğin bozulma sürecini hızlandırdığı. Yani dış güçler bu kardeşliği bozmak için uğraşmış. Cumhuriyet de tek tipçi olduğu için bu kardeşliğin sürecinin bozulması sürecini hızlandırmış. Satır arasında Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan ve Abdullah Öcalan Türkiye yüzyılı vurgusu yapıyor. Bak dikkat edin, bunun mucidi Tayyip Erdoğan'dı. Devlet Bahçeli buna sonuna kadar destek verdi. Abdullah Öcalan da diyor ki Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı ancak demokrasiyle taçlandırıldığında kalıcı ve kardeşçe bir sürekliliğe sahip olabilecektir diyor. Yani buna kimsenin itiraz edebileceği bir şey yok. Barış, kardeşlik çok güzel bir şey. Ama yani bu iktidarla mı barış ve kardeşlik sağlanacak? Yani siz kendiniz buna inanabiliyor musunuz? Mesela bu süreci başlatan insanın, başlatacak insanın bana göre yapması gereken ilk şey, haksız hukuksuz yere cezaevinde bulunan, başta Selahattin Demirtaş olmak üzere Ümit Özdağ falan, onlar daha sonra tutuklandığı için onu söylüyorum. Neredeyse 8 yıla dayanan bir tutukluluk süreci var. Ben bir Türk milliyetçisiyim ama Selahattin Demirtaş'ın haksız hukuksuz bir şekilde tutuklu tutulduğuna inanıyorum. Esir edildiğine inanıyorum daha doğrusu. Neden buradan başlanmaz? Mesela bu sorunun cevabını verebiliyor musunuz?
Abdullahöcalan devamında diyor ki Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle diğer siyasi partilerin malum çağrıya tırnak içinde dönük olumlu yaklaşımlarıyla oluşan bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor. Yani bu süreci kim başlatmış oluyor? Devlet Bahçeli başlatmış oluyor. Ancak mektupta bulunmayan ve Sırrı Süreyya Önder'in bunu masada Abdullah Öcalan'ın kendisine bunu mutlaka söyle dediği bir not ilettiğini söylüyor. Bu notta bu perspektifi ortaya koyarken şüphesiz pratiklerde silahların bırakılması, demokratik siyaset ve hukuki boyutun tanınması gerekmektedir diyor. Yani diyor ki pkk siyasallaşsın, hukukileşsin diyor. Peki öldürülen onca bebeğe, onca insanı, onca askeri, onca polisi nasıl bu hukuki zemine oturtturabileceğiz? Onların bir hukuku olacak mı? Mesela kayıtsız şartsız Kandil'de ya da Türkiye'nin içerisinde terör eylemlerine katılmış insanlar rahatlıkla gelip istediği gibi siyaset yapabilecekler mi? Bu ölen insanların hesabı kimden sorulacak? Bunun bir cevabı var mı? Bunun cevabının Milliyetçi Hareket Partisi'nin şu anda defakto yönetimi diyeyim, gelecek günlerde son şeklini yine sarayın vereceğine inandığım yeni yönetiminin vermesi gerektiğini düşünüyorum. Devlet Bahçeli'nin en kötü ihtimalle artık bir daha siyaset yapamayacağı, o koltuğa oturamayacağı konusundaki iddiamı yeniliyorum. Bugün her ne kadar İzzet Ulvi Yönter halen Devlet Bahçeli'nin çok sağlıklı olduğunu, yaşadığını, onunla telefon... Ya neden telefonla konuşuyorsunuz arkadaş? Şimdi bunu iddia eden Milliyetçi Hareket Partisi'nde 10 tane falan genel başkan yardımcısı var. Belki daha fazla. Bu 10 tane genel başkan yardımcısından hiçbirisi ben Devlet Bahçeli ile yüz yüze görüştüm, sağlığı çok iyi diyemiyor. Bunu söyleyen 4 gün öncesine kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nde hiç kimse yoktu. Telefonla bile görüştüğünü söyleyen hiç kimse yoktu. Fakat ülkücü kanaat önderlerimiz var bizim. Mehmet Metiner, Nedim Şener, Kemal Kılıçdaroğlu gibi. Onlar Devlet Bahçeli ile telefonda görüştüklerini, üstelik sağlığının eskisinden çok iyi olduğunu, sesinin eskisinden çok daha iyi geldiğini söylediler. Aynı kelimelerle, aynı cümleyle.
Aynı gün. Ya siz birileri tarafından tutulmuş troll müsünüz arkadaş? Yani Devlet Bahçeli'nin sağlığı sizi niye bu kadar ilgilendiriyor? Hani siz bize diyorsunuz ya ölümü sizi niye ilgilendiriyor diye. Neyi amaçlıyorsunuz? Devlet Bahçeli'nin yaşaması, başlattığı ihanet sürecinin tamamlanması açısından mı önemli sizin için? Evet, bu sorulara bir cevap verilmesi lazım. Öte yandan ben Devlet Bahçeli'nin en azından bir daha bu partiyi yönetmeyeceğine dair bir açıklamanın çok yakında geleceğini düşünüyorum. Aslında bugün beni arayan bazı dostlarım bugün bu mektup okunduktan sonra açıklama gelir mi diye bana sordular. Ben de hemen mektubun ardından bu açıklama gelirse çok planlı bir süreç olduğuna dair şaibe uyandırır. Onun için birkaç gün sonra yapılabilir diye düşündüm. Söyledim daha doğrusu. Böyle olduğuna inanıyorum. Yani birkaç gün sonra bu belki de gündemin de biraz değiştirilmesi adına önümüzdeki günlerde gündemde neler yer alacak onu da bilmediğimiz için biliyorsunuz Türkiye'de gündem manipülasyonu önemli bir konu. Tayyip Erdoğan'ın gündemine de bağlı. Ama artık ben MHP'nin içerisindeki yönetime talip olan arkadaşların MHP yönetme konusunda bir irade ortaya koyabileceklerini zannetmiyorum. Bundan sonra Milliyetçi Hareket Partisi göbeğinden saraya bağlanmıştır. Nitekim ben Devlet Bahçeli madem Tayyip Erdoğan anayasaya uymuyor, anayasayı Tayyip Erdoğan'a uyduralım dediğinde MHP ölmüştür, cenazesi AKP'nin içerisine defnedilmiştir demiştim. Halen aynı fikirdeyim. Bu duygularla hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başka bir konuda, başka bir gün, başka bir videoda buluşuncaya dek esenlikler diliyorum. Bu videoların yaygınlaşması adına videoyu paylaşmanızı ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Saygılar.